Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Bugün meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği dağılıyor mu? Neden bu yorumu, neden bu konunun üzerine gideceğiz? Enteresan olaylar oluyor Avrupa'da. Peki bu durum bizim Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı nasıl etkileyecek? Bunları konuşacağız. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Şükrü abi, bir önceki videomuzda aslında sonunda bu konuyu konuşacağımızı söylemiştik. Avrupa'da enteresan bir durum var. Uzun yıllardır olmayan bir durum. Bildiğin üzere Schengen denilen bir anlaşma var. Avrupa Birliği ülkeleri arasında sınır yoktur. İnsanlar serbest bir şekilde geçerler. Ancak Almanya'nın başlatmış olduğu bu sürece sınır kontrolleri de Hollanda ve Fransa, yani Avrupa Birliği'nin en büyükleri de katıldı. Ortada da bir Schengen anlaşması var. Avrupa Birliği bu Schengen anlaşmasını rafa mı kaldırıyor? Diğer bir soru, Avrupa Birliği dağılma aşamasına geldi mi?
Şimdi Avrupa Birliği kuruluşu da çok kolay olmadı biliyorsun. AET diye başlayıp, Çelik Birliği diye başlayıp yani onlarca yıla süren bir sürecin sonunda Avrupa Birliği olarak bugünkü haliyle vücut buldu. Ama zaten İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktığından beri bu soru çok aktüel. Şimdi bir soru soruluyor ise, daha önce hiç akla gelmeyen bir soru soruluyorsa, hani güzel bir lafımız var, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Demek ki bununla ilgili emareler alınmaya başlanıyor ki bu soru soruluyor. Ki çok yakın zamanda da biliyorsun bir ara Fransa'da çok böyle ayyuka çıktı Frexit. Hani Brexit'in karşılığı Frexit diye hala orada o fikir yaşamaya devam ediyor. Şimdi bu anlattığım bir kere sınır kontrolleri her şeyden önce Avrupa Birliği'nin ruhuna aykırı. Schengen Anlaşması da %100 aykırı. Yani Avrupa Birliği neydi? Evet, iç işlerinde, dış işlerinde bağımsız ama iç işlerinde sınırların ortadan kalktığı, insanların seyahat özgürlüğünün olduğu, hiçbir engellemenin olmadığı bir Avrupa hayaliydi. Ve şu anda bu hayal bizzat kurucu büyük ülkeler tarafından parçalanmaya başladı. Peki niye böyle oluyor? Çünkü toplumsal olarak, sosyolojik olarak Avrupa Birliği her ne kadar yukarıda bir çatı kurum olarak yapılsa bile toplumlar nezdinde çok da kabul edilmiş değil. Toplumların Avrupa Birliği ile ilgili tek bir beklentisi vardı. Ekonomik olarak durumumuz çok daha iyi olacaktı. Avrupa Birliği olunca hayat kalitemiz ve refahımız artacak, gelirlerimiz artacak, daha rahat yaşayacaktık. Fakat gelinen noktada bu yönde gitmek yerine genellikle tam tersi gidiyor. Şimdi dolayısıyla yavaş yavaş da bunun altyapısı oluşmaya başladı ve bu sorular güçlü olarak soruluyor. Ben sana bir başka yaşanmış çok güzel bir örnek vereyim. Sosyolojik birlikteliğin sağlanamadığına dair.
6-7 yıl önce hatırlarsan Başbakanken Tayyip Erdoğan bir Avrupa, Romanya, Slovakya, Slovenya, Orta Avrupa gezisine çıkmıştı. Oraya katılan bir gazeteci dostumuz anlattı. Çok enteresan. O gezide ülkeyi tam hatırlamıyorum ama işte ülkenin biliyorsun Cumhurbaşkanları geldiğinde önde basın toplantılarında basın olur, protokol arkada olur. Genelde düzenek böyledir. Fakat ülkenin hangi, Slovenya veya Slovakya ikisinden birinde ters bir şey olmuş. Basın bu sefer arkada, önde de bir bayan ağırlıklı bir grup var. Protokolde değil. Tabii bizim özellikle gazeteciler bunu görünce şaşırıyorlar. Beklerken de soruyorlar ki bunlar diye. Sonra öğreniyorlar ki o ülkenin bakanlar kurulu, yani bakanların ve o ülkenin cumhurbaşkanına dair eşleri. Tekrar tercüman vasıtasıyla soruyorlar. Tayyip Erdoğan'ı yakından görmek için baskı yapmışlar. Ve oraya gelmişler. Neyse diyor, sonra şey başladı, toplantı başladı. Ülkenin Cumhurbaşkanı çıktı, normal protokol alkışı. Tayyip Erdoğan konuşmaya başlayınca zannedersin ki atıyorum bir popstar geldi. O yıkılıyor herhalde, o sivil insanlar böyle nasıl hemen cepler çıktı, iPod'lar çıktı, şey alkış kıyamet. Neyse diyor, biraz sakinleşince diyor ben aldım diyor, tercümanla en yakındaki bir hanımefendinin yanına gittim. Hanımefendiye sordum ya diyor, siz kimsiniz? Anlattı. Biz diyor işte bu ülkenin kabinedeki bakanların eşleriyiz. Peki niye buradasınız? Ya rica ettik, baskı yaptık. Örgütlendik kendi aramızda eşler olarak. Bizi buraya aldırdık Tayyip Erdoğan'ı yakından görmek için. Peki diyor Cumhurbaşkanınızı az alkışladınız, Tayyip Erdoğan'ı çok alkışladınız. Misafir o diyor. Bütün gelen misafirlere böyle mi davranıyorsunuz? Ya da her misafir için siz buraya geliyor musunuz? Kadın demiş ki olur mu öyle ya demiş. O dünya lideri. Onu görmek için özel geldik. Tabii gazeteci arkadaş biraz da bunu teatra anlattı, çok güzel. Sonra tekrar öyle deyince bir şey sormuş. Ya demiş siz Slovak, yani Ortodoks bir ülkesiniz. Müslüman bir ülke değilsiniz. Tayyip Erdoğan bir Müslüman ülkenin lideri. Niye demiş sizi bu kadar etkiliyor? Kadın o zaman demiş ki bizim Avrupa Birliği giriş sürecimizde, bunu şimdi bizim Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerine hemen yansıt bak nasıl aynı şeyler. Avrupa'nın büyükleri, tabii Almanya, Fransa, o zaman İngiltere, onlardan bahsediyor. Bizi ulusal onurumuzu çok rencide ettiler. Bu uyum süreçleri çerçevesinde yaptıkları işlerle bizi çok fazla biz yıprandık ve aşağıladılar. Tam kelimesi bu, aşağıladılar. Ne yazık ki bizim ülkemizin liderleri hiçbir şey söyleyemiyorlar. Tayyip Erdoğan çıkıp dünya 5'ten büyüktür dediği zaman var ya diyor, demiş kadın, bizim burada yağımız eriyor. Yani tabii ben biraz şimdi düz anlatıyorum, belki başka cümlelerle söylemiştir. Ne zaman diyor Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği'ne ayar verirse diyor, biz burada sanki bizim liderimiz ayar vermiş gibi mutlu oluyoruz. Şimdi 5-6 yıl önce bir ülkenin bir bakanlığının eşindeki ruh hali bu ise ve Avrupa Birliği'ne böyle bakıyorsa o ülkenin Avrupa Birliği'ne girdiğini düşünebilir miyiz?
Dolayısıyla çatıda her biri özellikle de uluslararası sistem tarafından atanmış bürokratlardan oluşan Avrupa ve Brüksel'deki Avrupa Birliği yapısının varlığı Avrupa Birliği'nin tabanda ülkeler arasında, toplumlar arasında birebir uygulandığı, birebir kabul edildiği anlamına gelmez. Belki Yunanistan gibi bazı ülkeler hani Avrupa Birliği'nin fonlarından hayatlarını idame edenler mutlu olabilir ama Avrupa Birliği'nin fonlarından idare etmeyenler, hadi hele bir de cebinden Almanya'da, Fransa'da yaşayıp bu fonları tıpkı Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi tıpkı Avrupa fonlarını cebinden yapan vatandaşlar için Avrupa Birliği'nin ne kadar getirip ne kadar götürdüğü çok tartışılır. Zaten bence zihinsel olarak bir birliktelik sağlanamadı. Fiziksel olarak, zoraki olarak sağlanan birlik de İngiltere'nin ayrılmasıyla başlayan sürecin sonunda yavaş yavaş çöküşe doğru, parçalanmaya doğru gidiyor. Avrupa Birliği parçalanırsa ne olur? Valla onu öngörmek çok zor. Yani kaos olur mu? Olur ama nasıl bir kaos olur? Bundan hem Avrupa, hem orada yaşayan, Avrupa'da yaşayanlarımız, hem bizler anavatandakiler, hem başkaları, hem dünyanın değişik insanlar çok ciddi etkilenirler.
Evet, şimdi bana göre Avrupa Birliği'nin artık zamanı doldu. Tabii ki bu sürecin bir anda bitmesi mümkün değil. Bir yine zaman gerekiyor. Aslında Avrupa Birliği'nin kuruluş amacı senin de ifade ettiğin gibi Avrupa Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ydı. Kömür Birliği ile başladı ve olay nihayetinde ekonomik olarak bir arada olalım derken Rusya korkusundan hepsi bir araya geldi. Ancak gelinen noktada Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte görüldü ki aslında Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı bu birlikteliği kofmuş, içi boş. Olayı Amerika yönetiyor. Hiçbir ülkenin Avrupa'da doğru düzgün ordusu yok. Bu ortaya çıktı. Gelinen noktada bugün sınır kontrolleri yapılıyorsa bilin ki yavaş yavaş halkı alıştırıyorlar buna. 2 gün sonra bu ülkelerden geçişlerde pasaport kontrolü ya da vize kontrolü de yapılacak demektir. Bugünden yarına değil ama bunun başlangıcı bu. Göçmenlerle mücadele adı altında bu yapılıyor. Ancak perde arkasında başka şeyler var. Bu konuştuğumuz konular. Şimdi Türkiye'nin tabii bunu dışarıdan izlediğini, takip ettiğini biliyoruz. 65 yıldır, 1961 yılından bu yana da bu teşkilata Türkiye girmek istiyor. Şunu gördük ve hep söyledik. Türkiye'nin ekonomik olarak Avrupa Birliği'nde olması tabii ki büyük bir fayda sağlayacaktır bizim vatanımıza. Ancak Avrupa Birliği'nin ülkeleri asla Türkiye'yi bu teşkilatın içerisine almayacak. Gümrük Birliği Anlaşması yapıldı biliyorsunuz Tansu Çiller döneminde. O dönemden bugüne kadar bu Gümrük Birliği Anlaşması revize bile edilmedi. Ta o zamanın şartlarıyla yapılmıştı bakın.
Gelinen noktada Avrupa Birliği bugün sınır kontrollerini yapıyor mu? Evet, yapıyor. Yarın öbürsü gün özellikle Avrupa Birliği'nin küçük ülkelerinde de milliyetçi akımlar arttıkça onlar da bu büyük ülkelere isyan bayrağını açacaklar. Çünkü Avrupa Birliği parlamentosunda demokrasi yok. Büyük ülkelerin nüfusu yüksek olan ülkelerin daha çok milletvekili olduğu için Avrupa Parlamentosu'nda onlar istediği kararı çıkartıyorlar. Avrupa Parlamentosu zaten 3-4 ülkeyle gidiyor. İşte İspanya, Almanya, Fransa, nüfusu kalabalık olan İtalya gibi bunlarla yürüyor. Geriye kalan ülkelerin çok bir anlamı yok. Bu ufak ülkelerle de isyan başladıkça göreceksiniz Avrupa Birliği dağılmaya başlayacak. Bu işte en çok karlı çıkacak olan ülke de Türkiye. Balkanlar başta olmak üzere diğer coğrafyalardan pek çok ülke Türkiye ile işbirliği içerisine girecek. Çünkü Türkiye şu anda hem Asya ile çok iyi ilişkileri var, Çin'le, Rusya ile, hem de Batı ile iyi ilişkiler içerisinde girdi. O nedenle önümüzdeki yıllarda bu tablo, yani siyasi tablo çok değişecek.
Şimdi sosyolojik birliktelik sağlanamaması niye önemli? Niye yapıyor bu sınır kontrollerini? Çünkü Avrupa Birliği'ni destekleyen bütün merkez partiler Avrupa'nın bütün ülkelerinde kan kaybediyor. Yani şu anda iktidarda olanların büyük bir çoğunluğu doğal olarak Avrupa Birliği taraftarı. Fakat göç sebebiyle, göçmen sebebiyle, ekonomik daha çok da en büyük ekonomik sebeplerle, tabi bu sebeplerin başında da işte hep o Rusya, doğalgaz, bunlar hepsi bir araya geldiğinde genel bir memnuniyetsizlik var. Bu genel memnuniyetsizlik de merkezde olan Avrupa Birliği'ni savunan partilerin gücünü azaltıp faşist diye adlandırılan, bana göre belki kendi ülkelerine milliyetçi diye daha çok söyleyebileceğim partiler, nispeten ufak partiler büyümeye başladı. Bunun karşında merkez partiler de kendilerini korumak için onların söylemlerine yönelik de icraat yapmaya başladı. Sınırlarda kontrollerinin başlaması normalde Avrupa Birliği felsefesine, kanunlarına ve mevzuatına %100 aykırı. Ama sosyoloji ve siyasi tercihler ve ekonomik gerçekler ve siyasi gerçekler Avrupa'daki hükümetleri istemeseler dahi bu yöne yönlendiriyor. Bu da parçalanmanın başlangıcının en önemli işaretlerinden bir tanesidir.
Evet değerli izleyicilerimiz, peki bu konularla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bu videonun altında yorum bölümü var biliyorsunuz. Buraya sizler de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şükrü abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.